Şu anda bir Alman firmasında IT bölümünün başındaki kişi olarak çalışıyorum. Pazar payında şu anda burayı dolduracak elemanlar yok. Gerçekten aranıyor. OAK da bunun işte çok güzel bir shortcut'ı oraya geçmek için. Burada çalışma kurumu, eğer siz eğitim alanında devam etmek istiyorsanız o konuda da sizi destekliyor. Ama ben şu kursa gitmek istiyorum, o parasını öde, onu yapmıyor. Ne yapıyor? O kursu baştan güzelce bir araştırıyor. Oranın seçtiği kursa gitmek durumundasınız. OAK bu açıdan işte diğer piyasadaki bir sürü firmadan ayrılan tarafı. İş yerimdeki onaylayacak kişiyi ikna ederken ben ona dediğim zaman ki kursun bak Arbeitsagentur'un da listesinde. Ha öyle mi dediler. Çünkü bu onlar için şunu gösteriyordu. Bunu Almanya'da yaşayanlar zaten çok iyi biliyordur tahmin ediyorum. Okey, o zaman bu gerçekten ciddi bir kurs. Kolay beğenen bir insan değilim, bunu söyleyeyim. Ama OAK'ı gerçekten çok beğendim. Eğitim kurumu olarak çok beğendim. Hocalarımı çok beğendim. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Üniversiteyi de orada bitirdim. Sonra orada 16 yıl kadar çalıştım. Yine IT bölümünde çalıştım. İstanbul Üniversitesi'nden mühendis olarak mezun oldum. Onun dışında burada Almanya'ya geldim. Tekrardan çalışmaya başladım. Yaklaşık 20 yıldır da buradayım. Şu anda bir Alman firmasında IT bölümünün başındaki kişi olarak çalışıyorum. Neden? Zaten IT'deyim. Ne işim var? Cyber Security diye düşünebilirsiniz. Öyle değil. IT tabii ki çok çok geniş bir alan. Cyber Security bunlardan sadece bir dalı. Ama günümüzde çok önemli bir dalı. Biliyorsunuz artık AI var. Yani Almancasında KI var. IT'deki olanların birçok işini kolaylaştırıyor, yardım ediyor ama security herkesin ilerideki bugünden çok daha önemli olacak konusu. Ve şimdilik belki uluslararası, belki işte şöyle böyle o kadar sadece uluslararası konularda duyabiliyor olabilirsiniz. Ama artık şirketler bazında da çok çok önemli ve bu konuda açık gitgide büyüyor. Ben de hem IT'deyim, zaten terimleri çok daha iyi anlayabilirim diye düşündüm. <laughs> Hem de tabii ki kendi konumumu gerek şirket içinde gerek marketing alanında da geliştirmek istedim. Sonuçta her zaman bilgi iyi bir değer. Böyle o yüzden yani IT'de olmak, IT dünyasında olmak evet güzel ama buna rağmen çerçevesi çok geniş. İşte o benim kendi yelpazeme de, kendi tecrübeme de cyber security konusunu dahil etmek istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben zaten eğitimde her zaman olmayı seviyorum. Yani sadece çalışayım, para kazanayım değil. Orası zaten tamam. Ama aynı zamanda güncel olaylardan, güncel gelişmelerden, özellikle de çalıştığım sektörde IT içinde tabii ki haberdar olmak isterim. O yüzden böyle bir kursa katıldım. OAK'ın nasıl denk geldim onu da anlatayım size. İşte hafta sonu kahvaltı yaparken hepimizin gibi biraz daha cep telefonuyla karıştırırken bir anda OAK Akademi'yi duydum. Hemen ben pazar günü bakarken pazartesi günü başlayacaktı kurs. Pazartesi günü benim üzerimdeki yöneticim de yani bu kursa onay verecek kişi de maalesef yurt dışındaydı. Ben ne yaptım? <laughs> Gittim şirketin sahibine yapıştım. Bu kursu almak zorundayım dedim.
Çünkü 7 tane farklı dillerde shop'umuz var, web sitemiz var, İçeride bir sürü sitemiz var ve onu ikna ettim. Çok da zor olmadı. Aslında buradan o işverenlere sesleniyorum. <laughs> Lütfen elemanlarınızdan birini, özellikle IT'de güvendiğiniz bir elemanı bu kursa yollayın. Sadece bu kursun amacı işte katılımcılar olmasın. Lütfen işverenler de kendi içinde, kendi güvenlikleri için, sistemleri için buna dikkat etsinler. Buna ihtiyacınız var. Ve biz bunu daha kursun yeni bitti. 7 aylık bir kurstu. Uzun bir süreydi. Ama daha kursun içindeyken bile ben birçok şeyi daha farkındalıkla görmüş oldum. Bu da bana çok büyük bir artı katmış oldu aslında. Çünkü gördüğüm şeyleri, açıkları, daha doğrusu gedik olabilecek şeyleri direkt yöneticimle konuştum. Sebeplerini daha detaylı anlatabildim. Ve bizim dışarı çalıştığımız diğer IT firmalarını da bu konuda tabii ki toplantıya dahil ettik, konuştuk. Bence kursun içindeyken bile bizim şirketimize çok büyük faydası oldu. OAK Academy bir kere her şeyden önce biliyorsunuz yurt dışında, ister Almanya'da olun, ister başka bir ülkede, hatta Türkiye'de olsanız bile IT konusunda birçok kurs İngilizce veyahut da Almanca tabii ki. Ama OAK'ın bence highlight taraflarından biri kesinlikle kendi içindeki eğitim veren yetkili kişilerin konudaki becerisi. Bunu tabii kursa başladıktan sonra fark ettim daha çok. Diğer konuda tabii ki Türkçe olması. İnsanın her zaman kendi ana dilinde öğrendiği, hele ki yurt dışındayken kendi ana dilinde bu konuda bir kursa katılması elbette ki çok daha güzel. Ama şu sakın yanıltmasın kimseyi. Kurs Türkçe, her şey Türkçe anlatıldı, yapıldı değil. Tabii ki her şey Türkçe anlatıldı ama kesinlikle İngilizce olan terimler, security'de kullanılan birçok tanımlar hepsi biz İngilizce terimlerle karşılaştık. Hatta kurs boyunca yüzlerce quizler var, testler var, minik minik sınavlar var, kapsamlı sınavlar var ve buradaki sınavlar da hem İngilizce hem Türkçe. Türkçe cümleler olsa bile içinde özellikle çok önemli terimler de İngilizce şekilde yazılmış. Çünkü bu kursu bitiren kişilerin aslında uluslararası CompTIA'nın Security Plus sınavlarına girmeleri çok iyi hesaplanmış ve şu anda ben de kurs bitti ama aslında ona hazırlanıyorum. Bence mesela eğer OAK Akademi'ye katılmış olmasaydım böyle bir sınavdan, sertifikasyondan da haberim olmazdı. Böyle bir sınava katılmak için de kendimi çok yeterli hissetmezdim. Biliyorsunuz yurt dışında her şey kağıt, <laughs> para değil kağıt. <laughs> Yani sertifikalarınız, diplomalarınız, tecrübeleriniz ve onları ispat edebiliyor olmanız. Hani ben işte şunu biliyorum diyebilirsiniz ama burada işverenlerin aradığı tabii ki evet onu biliyorum demenize biz güveniyoruz ve fakat bunu nasıl ispat edeceksiniz? Bu O yüzden de sertifikaların ve sınavla girilip alınan sertifikaların özellikle önemi var. OAK da burada çok önemli bir sıçrama tahtası diye düşünüyorum. Burada aslında katılmak isteyen arkadaşlara da OAK'ın biraz genel öğrenci gözünden nasıl gözüküyor onu anlatmak isterim. İlk başladığımızda ilk konular benim için 1-2 hafta kolay falan değil. Benim için yat kulağın üstüne 1-2 haftaydı. Çok güzel anlatıldı. Materyaller çok iyiydi, çok anlaşılırdı. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Fakat ondan sonra tabii işler zorlaştı çünkü benim için de yeni olduğum bir alandı. Her ne kadar bir sürü şey duymuş olsak da, işte işteyken karşılaşmış olsak da tabii ki bilen kişilerle bunun eğitimini alarak çalışmak farklı. Dolayısıyla OAK Akademi'ye katıldığınız zaman bir kere hafta sonlarınızı unutun. Böyle bir şey yok. Buradan arkadaşlara sesleniyorum. <laughs> Ve lütfen eğer diyorsanız ki ya ben çalışamam o kadar, kendimi hiç sıkamayacağım, lütfen katılmayın. Çünkü sınırlı. Sınıflar öyle herkesi gel dolduralım sınıfları değil. Belli kalitede sınıflar ve lütfen başkasının hakkını yemeyin. En azından siz ciddiyseniz bu işe katılın. Ben kendime güveniyorum, istiyorum ve bu alanda benim için bir adım olsun. IT'ye hızlıca gireyim, iyi para kazanayım diyorsanız gelin. Bize normalde 2 yıla rahat rahat yayılacak bir master programını 7 ay içinde harmanlayıp verdiler. Çok güzel hap bilgiler vardı. Ama çok keyifli anlatıldı, onu söyleyebilirim. Materyaller çok iyiydi, çok fazla sınav vardı. Bu iyiydi, benim için iyi bir şey. Çünkü küçük küçük bir sürü sınav olması sizi büyük sınava daha güzel hazırlıyor. Ve yavaş yavaş da çok arkadaşımız IT bölümüne geçiyor. Şimdi görüşmeleri var. Çünkü biz OAK Akademi'de sadece dersleri görmedik. Dersler bitti, projeler vardı. Projelerden öncesinde de, projeler yapılırken de aynı zamanda dünyadaki dijital platformda biz kendimizi nasıl ön plana çıkartıp pazarlayabiliriz? Bunların çok güzel eğitimleri vardı. OAK Akademi'ye çalışmıyor olup katılmak isteyen arkadaşlara da o kısmında da çok faydaları oluyor. Hatta ben katılan arkadaşlardan duydum. Sadece hani işte formlarınızı gelin beraber hazırlayalım değil. Aynı zamanda İngilizce, Almanca ve de Türkçe hangisini arzu ederseniz o konuda sizinle sanki işverenmiş gibi ya da işte herhangi bir firmanın HR'ı gibi, insan kaynakları gibi oturup çalışıyorlar. Yani oradan böyle konularda nasıl sorular gelebilir? Dolayısıyla o heyecanınızı, bu konudaki şeyinizi alıyorlar. Bu da bence büyük bir avantaj. Yani OAK piyasada karşılaştığım mesela diğer alternatiflerinden bu açıdan da bir adım öne geçmişti. Sadece hani hocalarıyla değil, peşinizi bırakmıyordu. Bizim kurs bitti, tamam güle güle demiyor.
<laughs> Sizin diğer konularınıza da yardım ediyor. Bu da iyi ve aynı zamanda biz sadece OAK'ın kendi hazırladığı materyallerle çalışmadık. Aynı zamanda TryHackMe diye çok önemli Amerika menşeli bir platform var. Orada IT konusunda çok şeyler deneyebiliyorsunuz. İşte serverlar hazır, işte kullanabileceğiniz şeyler hazır ve buna normalde tabii ki ücretli üye oluyorsunuz eğer kendinize ben bunu kendim yapacağım derseniz. Ama biz OAK'ın anlaşması sayesinde o platformlara girdik. IT'den öğrenci olarak bahsetmek tabii ki çok farklı. <laughs> Hakikaten çok kolay değildi. Ben şeye kesinlikle inanmıyorum. Ay benim yaşım geçti artık daha bu saatten sonra öğrenemem. Yalan. Bunu unutun. Öyle bir şey yok. Ben 50 plus bir insanım. <laughs> Yaş olarak söylüyorum. <laughs> Dolayısıyla lütfen yaşınız ileri olsa da çalışıyor olsanız da ya geç bu saatten sonra öğrenci mi olunur demeyin. Gidin, katılın. Bence bu sizin dünyanızı daha da açacaktır. IT'de olsanız olmasanız da, yani yaşınız 30'ları geçti, 40'ı geçti, hatta 50'yi geçti benim gibi yapın. Çünkü IT'de yaş diye bir şey yok. Biliyorsunuz <laughs> Almanya'da 67 yaşında aktüel şu anda emeklilik yaşı. Tabii ki onu 70'e çıkartmaya çalışıyorlar. Bu ne demek? 50'yi geçen bir insan bile kafadan 20 yıl çalışabilir demek. Niye 20 yıl gidip başka bir yer çalışırsınız ki? Gelin IT'de çalışın genç arkadaşlar. Şimdi buradan size sesleniyorum. Başka meslekler ölüyor arkadaşlar. IT'ye gelin. Ve buna da başlamak için önemli değil. Başka bir bölüm okumuş olabilirsiniz, ekonomi okumuş olabilirsiniz, turizm okumuş olabilirsiniz, deniz ürünleriyle ilgili bir bölüm okumuş olabilirsiniz. Hepsi çok güzel ama bu demek değildir ki IT'de çalışamazsınız. Kesinlikle böyle bir kurs sizi IT'ye ilk adım atmanızı sağlar. Birçok kişiden daha ön adıma çıkartır. Sadece Türkiye'de değil, uluslararası piyasada da. Neden gidip de kendinizi sadece okuduğunuz bölümde kısıtlıyorsunuz? Bence bu alanda, cyber security alanında kurs alıp o alana girmeniz, atlamanız sizin hayrınıza. Biz nasıl olsa yavaş yavaş böyle bir 20 sene sonra veya 30 sene sonra diyelim, <laughs> ben daha çalışmayı düşünüyorum. Piyasayı artık gençlere bırakalım diyeceğiz tabii ki. Ama o günlere geldiğimizde zaten sizin çoktan bunları öğrenmiş olmanız gerekecek. Çünkü başka işleri yapanlar, hatta yazılım konusunda bile çalışan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Birçok şeyi artık ChatGPT'ye, AI'ye yaptırabiliyoruz. Ama security başka bir alan. Şu anda belki açık, şu kadarcık ama bu ileride büyüyecek. Görüyorsunuz zaten siber savaşları artık. O yüzden ben hiçbir gencin boş yere zamanını harcamasını, o enerjisini her şeyden önce harcamasını istemem. Doğru yere yatırım yapmayı severim. Hem para olarak hem zaman olarak. Biliyorsunuz en önemli iki kriterimiz. <laughs> O yüzden zamanınızı başka yerlerde harcamayın lütfen. Doğru yerde harcayın. Mutlaka tabii ki de OAK Akademi olması şart değil. Ama bu alanda kendinizi geliştirin arkadaşlar. Çünkü ileride çoğu işleri zaten görüyorsunuz, işte eve bile artık robotlar alınıyor. Onlar yaparken siz daha önemli işlerin insanı olun. Bunun için Yol zor değil. Zaten kursa gittiğiniz zaman, öğrendiğiniz zaman bendeki his biraz şöyle oldu. Onu da hemen çok kısa açıklayayım. Hep duyarsınız ya böyle, işte 17 yaşındaki çocuk, 12 yaşındaki çocuk bankaya saldırdı, şöyle oldu. Vay be ne zeki çocukmuş. Değil arkadaşlar, bu böyle değil. Kursu tamamladıktan sonra şunu anlıyorsunuz. Ya zaten o top birkaç kişi hazırlamış anahtarları. Size o anahtarların çok güvenlikli yerleri nasıl delip açabileceğiniz öğretiliyor. Dolayısıyla diğer taraftan bakarsak sizin sisteminize saldıracak bir kişinin veya çalıştığınız firmanın nasıl saldırabileceğini öğrenmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla onları çok daha kuvvetli şekilde engelleyebiliyorsunuz. OAK'ta bunun işte çok güzel bir shortcut'ı oraya geçmek için. Pazar payında şu anda burayı dolduracak elemanlar yok. Gerçekten aranıyor. İşte bu aslında birazcık da benim de neden IT'de zaten çalışıyorum, zaten para kazanıyorum, zaten işim varken kalkıp da cyber security tarafına hop bir bakalım dememin sebebi. <laughs> IT çok geniş bir okyanus. Siz o okyanusta kayık da sürebilirsiniz, yüzücü de olabilirsiniz, denizin dibinde araştırma yapan kişi de olabilirsiniz. IT'de böyle bir şey. Yani çok fazla alan var, çok büyük bir okyanus gibi. Dolayısıyla cyber security de şu anda en önemli konulardan bir tanesi. Evet, tabii ki ben ilk başta ya ben o kadar çok zorlanmam diye düşünüyordum. İşte IT'nin temel yapıları, işte OSI katmanı, paketler, encapsulation falan falan falan, hangi tür cihaz nerede kullanılıyor, bunlar benim için çekirdek leblebi. <laughs> Ama onlar bir hafta sürdü maalesef. Onlarda da tabii ki şunu demem lazım. Bir daha bir tekrar olmuş oldu benim için bir iki hafta. Çünkü zaman içinde tabii ki o teorik kısımları unutabiliyorsunuz. Birçok şeyin altını çizebiliyorsunuz. Onları tekrardan hatırlamak, ha ben şurayı şunun için yapmıştım demek kolay. İlk bir iki haftadan bahsediyorum. Sonra dersler gerçekten ağırlaşıyor. Bütün anlatılanları anlamak. O yüzden tekrar etmek gerekti. Hazırlıklı gelmek gerekti. Tıpkı üniversitemizde hep yaptığımız gibi IT'de birinin başka işte bir daha bu kursa ihtiyacı var mı? Ya da işte IT'de olmak olmamak dezavantajlı mı avantajlı mı? Böyle düşünmeyin. Çünkü ben de bir IT'ci olarak tamamen sanki birkaç haftadan sonra ilk defa gördüğüm konular olmuş oldu benim için de. Yani bu bana ne kattı? Çalıştığım yerde tabii ki her yıl sonu bizim görüşmelerimiz oluyor. İşte kim ne kadar maaş alacak, artacak kısmında. Tabii ki de böyle bir konumda yerinizi daha güçlendirmek için çok büyük bir avantaj sağladı bana. Aynı zamanda o security sorumluluğunu da alabilecek konuda başka firmalarla oturup projeleri yaparken onların hey bir dakika bu öyle değil, bak burayı da kapatmanız gerekiyor. Ya da neden bu varken bu var, bu sistem bizim yavaşlatır, bu arttırır, niye biz şurayı açık bırakıyoruz demeniz de tabii ki inanılmaz bir göz dolduruyor. Yöneticilerinizin size güveni artıyor. Dolayısıyla sizin pazarlık payınızı arttırıyor. O yüzden IT'ci olsanız da konular ilk defa yeni duyduğunuz konular olmuş olacak. En azından detayları böyle olmuş olacak. 2 yıllık bir ekonomi okulunu da Almanya'da bitirdim. Onu da devletten bu konuda yardım istedim çünkü parası yüksekti. Burada çalışma kurumu, eğer siz eğitim alanında devam etmek istiyorsanız o konuda da sizi destekliyor. Ama ben şu kursa gitmek istiyorum, o parası öde, onu yapmıyor. Ne yapıyor? O kursu baştan güzelce bir araştırıyor. Oranın seçtiği kursa gitmek durumundasınız. Çünkü tabii ki de ben de olsam onun yerinde parasını verdiğim şeyin gerçekten ciddi bir kurum olduğunu bilmek isterim. OAK bu açıdan işte diğer piyasadaki bir sürü firmadan ayrılan tarafı bu. Yani Alman devletinin de ciddiye aldığı bir kurs. Hatta kendi iş yerimdeki onaylayacak kişiyi ikna ederken ben ona dediğim zaman ki kursun bak Arbeitsagentur'un da listesinde. Ha öyle mi dediler. Çünkü bu onlar için şunu gösteriyordu. Bunu Almanya'da yaşayanlar zaten çok iyi biliyordur tahmin ediyorum. Okey, o zaman bu gerçekten ciddi bir kurs. Zaten Arbeitsagentur'un listesine girmek bir firma olarak, bir eğitim kurumu olarak çok zor. Bunu kursun bitiminde size gün gün, <laughs> saat saat hangi derse ne kadar katıldınız, ne kadar daha başardınız, ne kadarını başaramadınız kısmında çok detaylı. Aslında birazcık da kendi performansınızı göstermek için verdikleri bir karne var. Bu arada hocalardan da bahsetmeden geçmek istemiyorum aslında. Hocalarımız çok iyiydi. Her zaman ulaşabildik. Ben mesela pazar günleri çalıştığım zaman veya hafta sonu cumartesi diyelim, çok hocanın dönüşünü gördüm ve çok şaşırdım. Yani normalde aslında hani o sorduğunuz şeyin açıklaması hani pazartesi, salı en geç <laughs> olabilirdi. Ama ben pazar günü bile cevap aldım ve gözlerime inanamadım. Bir konuda kaldığınız zaman orada niye onun öyle olduğunu bulamadıysanız ona direkt geriye dönüş ve canlı cevap çok çok keyifli oluyor, inanılmaz oluyor. Ben tabii ki bu kadar performans beklemiyordum. Sonuçta hocalarımızın da kendi özel hayatları var. <laughs> Ama bu açıdan gerçekten çok takdir ettim. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Cyber Security konusunda kurs alacak kişilere bu kursu tavsiye eder miyim? Tabii ki de ederim. Zaten kendi yaptığım bir şeyi ve sonucundan gayet memnun olduğum bir şeyi niye tavsiye etmeyeyim? Bu büyük bir <laughs> haksızlık olurdu. Evet, rakiplerim olacaksınız. Biliyorum. Sorun değil arkadaşlar. Karşılaşırız. Piyasa çok geniş. <laughs> Belki beraber çalışırız. Kesinlikle bu kursu eğer cyber security konusunda bir şeyler yapmak istiyorsanız tavsiye ederim. Ciddi bir kurs, iyi bir kurs, iyi hazırlanılmış bir kurs. Piyasada belki çok fazla duyacaksınız. İnternette ben şimdi tabii ki bu konunun içinde <laughs> olduğum için halen daha başka kursların reklamlarını görüyorum, karşılaştırıyorum. Ama içeriğini biraz böyle üstünü kazıyıp biraz altına baktığımız zaman OAK'ın farkını görüyorum. Bunu yaşayan biri olarak söyleyebilirim. 7 ayın sonunda ve her dakikası gerçekten ödenilen paraya değecek bir kurs. Kolay beğenen bir insan değilim, bunu söyleyeyim. Ama OAK'ı gerçekten çok beğendim. Eğitim kurumu olarak çok beğendim. Hocalarımı çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.